Seçtikten sonra enterlamayı unutmayın. Enterlayınca onaylıyorsunuz.
Benim arabanın arkasında Sultan yazıyor bu arada. Ne alakaysa.
Her türlü puşluk şerefsizlik yapılır.
Çünkü Sultan araban.
Sultan o aracın adı ya.
Ben bu
Arkada gene AFK'mız var.
Evet arkadaşlar,
senaryoyu bir yerden hatırlıyorum.
GTA San Andreas'ta da vardı.
selamünaleyküm.
Gene mi AFK var?
İbo gene mi İbo?
Ya <laughs>
<laughs>
ya her yerde bir tilt olabilir bir insan ya.
Ahmet yat aşağı.
Haydi ben de geldim. Haydi bakayım. Hop.
Aha.
3 kişi geçtik. Yapıştırın yapıştırın.
Bas bas bas.
Bunun olayı ne?
Ahmet sakın.
Bunun
Ha geliyor.
Elen abi rüzgar ver Elen abi.
olayı ne mi?
Sol yap, sol yap.
At abi. At aşağı.
Ya hani
Banko biri gider onunla beraber.
Ya Ferdi, Ferdi sen de mi?
Görüşürüz. <laughs>
bunu yapacağını tahmin ettim biliyor musun?
Bak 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 gelişe bak gel.
<chuckles>
Ahmet kendin kaşındın kardeşim.
Abi acımayın.
Abi azıcık sağa kırsan öleceksin mi?
Seni de atarım kendimi de.
Abi rüzgarını al.
Niye kayayım? Ben yolumdan gidiyorum yani. Niye geçmeyeyim?
Abi rüzgarını almışım.
Frenle. Frenle bana ne?
Rüzgarını, rüzgarını
Niye önüme geçmene müsaade edeyim?
Acımak yok.
Ya İblis sen de şu
<laughs> Gittiler.
Manyağa bak.
an, sen de.
<chuckles>
Gel.
<laughs> Bırak beni.
Gel abi. Ne yapıyorsun canım abi?
AFK var mı hâlâ?
Hı?
AFK değil ya, canlandı canlandı o.
Lan düşmüyorum ya.
Evet tamam.
Oğlum ben
Ben mi?
Geldi kendine geldi.
Geçirecek miyim şimdi?
Hadi. <laughs>
Selim geç hadi, bir şey yapmayacağım.
Oğlum ben anlamadım bunun mantığını şimdi. Ne yapmam gerekiyor?
Kanka dümdüz git.
dedim ki cidden araba değişeceksin bir de adamları yolda düşürmeye çalışacaksın, anladın mı?
Dümdüz git.
Aynen.
Olay
ETS tırı gibi tır var.
<laughs>
Kanka arabalar değişiyor, dert etme.
İbo bak şimdi yolun sonunda araba değiştirme yeri var.
Kaçtı ya.
Gidiyorsun oradaki blibe. Araban değişiyor.
Hı.
Kimin arabası daha güçlüyse karşıya geçiyor.
Her gidip geldiğinde araban değişiyor, öyle düşün.
Bunun bir sonu var. Aynen. Kimin arabası daha güçlüyse diğerini atıyor.
Ha.
Atmaya çalışıyorsun yolda.
Ya,
He. İyiymiş.
aynen öyle. Hop hadi bakayım. Kolay geçtim ya.
Bir de olabildiğince mantıklı oynamaya çalış. Pit mit atmaya çalış, anladın mı? Bak mesela arkandan pide arabası olarak geliyorum, şimdi sana pit atacağım.
Hop hadi bakayım.
Oğlum benim araç durmuyor.
Kardeşim sen ne yapıyorsun, gel bakayım polis abi. <laughs> Hayır ya ben düştüm.
Kendisi düştü.
<laughs>
<chuckles>
Arkadaşlar sirenlerim açık. 76 numara olarak geliyorum.
Ne demek ki? <laughs> Akabinde 08.
Daha bizim bir tane tırcımız var.
Yazım 2 kod 6.
Aga senin araba nasıl hızlı gidiyor benimkinden?
Amına koyayım.
Selim.
Hayır hayır hayır.
Efendim.
<laughs>
Neredesin?
Arkandayım.
Aga bu turbo tam öyle bir yerde geliyor ki.
Ambulans abi.
Ya Berk yapma yapma işte şunu.
Bak bak.
Sen benden misin Berk?
Düş lan aşağı.
İttir abi, ittir tırı.
Bendensin yok, herkes tek.
İttir, herkes tek.
Ha öyleyse.
<chuckles>
Bak.
Sen bana yapmıştın zamanında aslan.
Ya. <laughs>
Amacımız oyunu bitirmek.
Herkes tekse o zaman önüme gelene çarpıyorum.
Selim be. Selim kurtulduk oradan be.
Aga çarpacağım.
İbo herkese çarp, herkese.
Evet abi ya ben istemsiz
Herkese.
Herkese mi?
çarptım.
Aynen.
Aynen.
Bak tek amacın karşıya geçmek, onu düşün.
Amaç yolun karşısına getirmek. Aynen.
İyiymiş lan.
Kardeşim hop.
İyiymiş.
Eline sağlık anne.
Bak burada zincirleme kaza çıkar, yapmayın. <chuckles>
Tır tır. Geç sallan hiç kaşınma.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Geç sallan hiç kaşınma.
Ambulans durdurun Selim'i. Selim'i durdurun. Bak ya. Durdur lan o adamı.
Hop kaçtım hadi bakayım.
Ya benim araba çok kötü, değişmem lazım.
Kardeşim size kolay gelsin.
O araba neydi bana çarpan?
Geliyorum.
Aga minibüs çok kötü ya.
<laughs> Böyle.
Aha ambulansa geçtim.
Arkamdan gel Berk.
Geliyorum geliyorum. Şş, koru beni Ahmet, koru beni. <chuckles> Tamam, çok ileri gitme lan.
Vuracağım gel.
Bas bas bas.
Yok lan önden tank olarak. İşte tam case geldi arkadaşlar.
Ha, tankla beni.
Tam case geldi. Açılın.
Hayır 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 hayır. Kaçtım vallahi kaçtım.
Ya yine mi ya?
Kara leke gibi yapıştı
Yine mi?
<laughs> Kaçtım.
ya.
Bas verdi bas.
Rica ederim.
Ambulansın sirenlerini nasıl açıyordu?
Masaya. Bir dakika ya.
E.
Harbi sireni de var ambulansın.
Polisin de var.
Hop hadi bakayım gel kardeşim. Kim geliyor abi?
Yetişemezsen.
Gel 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 kardeşim gel, utanma. <laughs>
Evet.
Bana yapmayın.
Lan.
<laughs>
<laughs> Hayır ya.
Adamı uçurdu.
Adam altından geçti.
Ahmet çekil.
Geç abi geç. Yol verdim.
Ama herkes tır olmasın. Değiştirin arabaları. Yani değiştirmemezlik yapmayın.
Aga düz yolda gidemiyorum, dur bir saniye. <laughs>
Kanka değiştirmemezlik yapmıyoruz ki.
Lan lan lan.
Direkt değişemiyoruz bazen.
Hayır hayır hayır.
Ya
Ya.
Nasıl
düş, aşağı düş.
<laughs>
değiştiremezsin ya birader?
Aa, düştüm ben de.
Hayır hayır.
Bir şey diyeyim mi? Benim araba böyle arada kaynadı iki tırın. <laughs> Havaya uçtum.
Şansını denemek isteyen var mı ya Alihan abi şans. Diyorsun ki
Berk
Geçmem lazım.
Var mı hocam tıra kafa
beni korusana.
O
İbo gel koruyorum.
atacak?
gelsin, gelsin,
Arkamdan gel.
Yok sen kafa atma, sen
gelsin.
Olur.
kafa atma.
Haydi.
arkadaşlar şansını denemek isteyen gelebilir tankım.
Tank mısın?
Deneyelim mi?
Deneriz.
<laughs> Lan ne gidiyordum arkadan ya.
Oy. <laughs>
Eyvallah Berk.
Hadi oturayım, hadi oturayım, oturamam.
İbo görüşürüz. İbo bu iyiliğimi unutma aslanım.
<laughs>
Ya sal beni sal.
Tamam aslanım.
Kafamın üstünde düştü.
Da.
Ya aga şu koca tırı bir sal.
Düşüyordum var ya. Ben kime çarptım az önce? Bir yarış arabasına çarptım.
Soldan soldan.
Az kalsın düşüyordum ha.
Bak.
O rampa arabası mıymış ya?
Ya rampa arabası çıldırttı beni ya. 3 kere gittim.
Geç, geç kenardan geç, geç kenardan geç. Ya illa diyorsun ki araba değiş gel vur kafama.
Rampa arabası çok kötü.
Gel kardeşim. Haydi bakayım.
Ben yolumu aç.
<laughs> Düştük.
Aa.
Seni koruyayım mı seni?
Ne yapıyorsun?
Yolumu aç, yolumu aç.
O iş öyle değilmiş ya.
Tankçı. Haydi bakayım.
Tank arabası uçuyor sürekli.
Haydi. <laughs>
Ben mantığını çözdüm ya, güzelmiş.
Oğlum çık.
Berk bak
He.
Götüne yapıştım gelmiş oğlum.
sana yardım ettim. Sana yardım ettim.
Berk
Nerede?
Yaptım. Hayır.
durdurdum seni.
Gel gel
İn,
Oğlum sen yardım ettin
gel gel.
in aslanım.
de yapabilecek bir şey mi yok?
Helal aslanıma.
Oba çok iyi yaptım.
Oğlum ikimiz de gittik ya.
Geldim yeşil alana oturdum.
Oy, rampa arabası geldi.
Yeşil alana
Gel gel gel.
Aga adam,
Hadi. Arkanı kolluyorum.
Selim,
ben adamı düşsün
Selim.
Selim bu araba gitmiyor Selim.
diye atıyorum.
Selim bu tank gitmiyor haberin olsun.
Helal aslanıma.
Allah Allah öyle miymiş?
Arkanı kolluyorum aslanım.
Ya Berk ya, var ya sana, Berk üstüne karabasan gibi çökmezsem en adiyim.
Kolladı arkanı.
<laughs>
İş yerinde böyle değil mi?
<laughs>
<laughs>
Yok iş yerinde değil. Her türlü.
Alihan abi sondan gelip nasıl birinci oldu ya?
Vallahi hiç bilmiyorum.
Berk'e yardım ediyor.
Ben şu an dördüncüyüm daha.
Hala
Ben altıncıyım.
Aga o ne oğlum, kocaman geliyor.
En son <laughs>
Yapma yapma.
<laughs>
Abiler bir sakin olun.
Yapma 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 bak buraya kadar geldim sal beni.
Tamam abi geç.
Manyağa bak yere attı kendini.
<laughs> Tankçı abi ne yapıyorsun?
Tanklara bak ya.
Abi bir şey diyeyim mi? Yani bu krallığımın bas.
Lan olmadı. Abi bu tank ne ya?
Oğlum bu ne?
Hepsi kocaman bir de.
Bana gelen ne?
Ben kaçtım.
Aa S-400.
O ne abi?
Ya arabayı değiştirdim yanlış.
S-400 mü? Abi sen yanlış anlamışsın.
Aa S-400.
Ama bunu yapamam işte abi be. Şu an yok.
Geç önden geç önden Ahmet.
İbo tır sen misin?
Gel gel.
He? Evet.
Tır sen misin? Tam bana bir şey yapma.
Selim Selim Selim.
He.
Selim gel birbirimizi koruyarak.
Tamam tamam.
Tank sırası bende.
Geçeceğim seni, yapma bir şey.
Ya arkadan geliyor işte.
Tamam.
Abi siz bir geçin size zahmet ya.
<laughs>
<laughs>
Ya hak.
Tank kapı kapı kapı.
Abi tank gitmiyor ki.
Oha. Düştüm.
<laughs>
O kadar hızlı gelmişim ki düştüm.
Tank gitmiyor.
Ben buradan
Hayır.
Berk, yol ver. Yol ver. Sıçmayayım ağzına, yol ver.
O ver
Nasıl?
Köylü.
dağlar.
Lan ne oldu?
Aga.
Kafaya girdim.
Ahmet seni gene aşağı.
Berk.
şimdi siz şöyle bir kere.
Ecelini alacağım Berk.
Hop.
Hayır. Abi dur.
Allah.
Ya alttan.
Berk sen hangi köyün?
Ne var sende?
Tamam Berk, tamam Berk, sana yapmayacağım hadi.
Berk sen
Eyvallah.
Ben
hangi köyün vatandaşısın?
<laughs>
şöyle.
Maganda.
Ya geliyor kocaman gene.
Ne attım ben aşağı?
Maganda.
Kardeşim size kolay gelsin, ben kaçtım.
Domuz. Oh altında kal. Git lan
Hiçbir yere kaçmadın Ferdi.
Lan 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 düş.
Yürü git lan aşağı.
Abi gitmiyor bu araba.
Lan ya.
Ya bir sal şu tankı bir geçireyim galiba. Ha geçtim.
Lan lan ben düştüm.
<laughs>
Bu kim? Arkamdaki kim benim?
Abicim bir sal. Vallahi buraya kadar geldim.
Siz bana işkence yaptınız.
<laughs> Hayır ya.
Siz bana işkence yaptınız oğlum.
Çok koyar o ya.
Ya ben
Aga zaten zor gidiyor.
<laughs> Alihan abi.
Hayır. O, aga dibine kadar geldim ya. Böyle var ya 2 metre yok.
Düş lan aşağıya.
Abi beni bir salın abi. Oğlum.
İktirin şunu, iktirin. Beyazı iktirin lan. <laughs> Beyazı iktirin.
Be <laughs>
Beyazı.
Geç hadi geç. Geç.
seni kurtarmak için tankı arkadan vurdum.
Geç hadi geç.
Adam alttan geçti gitti.
Düş aşağı.
He düştüm.
Abi gitmiyor bu tank ya.
Helal.
Yani aşağı gitti diğeri de.
Ya tam şeye denk geldi ya.
Abi vallahi bak sonuna kadar geldim.
Ahmet. Ahmet.
Ecelin alırım bak.
<laughs>
Berk tut, Berk tut onu, Berk tut.
Ay, ay.
Tutuyorum tutuyorum.
Geçtim. Vallahi geçtim.
Gel gir arkama ben.
Abi Edin de budun ne gözünü seveyim.
İbo önden yürü.
Tutmaya çalıştığın arabayı bir bak ya.
<laughs>
Edin de budun ne ya?
Ya ben gidiyorum bunu sandım.
İbo geliyor, İbo. Dur, vurma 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 yapma.
Ya sal beni sal.
Arkadan değdir hızlanalım ya.
<laughs> Denerim.
Hareket yaşardım götümle.
Aga çok yavaş gidiyor.
Sen değil, ben yanlışlıkla kendimi düşürdüm.
Şuna vur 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 vur. Acıma.
Ya sen miydin be?
Yol ver, yol ver bana, bana yol ver.
<laughs> Hayır.
Benim, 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 benim.
Lan lan.
Ne oluyor?
Ya Selim, Selim sen nasıl
<laughs>
Oo çok ayıp, çok ayıp.
Çok ayıp, çok ayıp.
Hayır.
Irkçı kardeşim, çok ayıp.
Şunu at abi aşağı. Hayır beni değil. <laughs>
Yoldan çıkarttım seni bir tık.
Ferdi acı çekiyor.
Bir tık mı?
Berk.
Aga.
İbo ne yapıyorsun İbo?
Kusura bakma Berk.
Bak bana değme, bana değme.
Sen olduğunu görmedim.
Acılar darmadağın.
Lan.
Alihan abi, Alihan abi sence var mı?
Bu da altımdan geçiyor.
Kimse değmeden yine düşüyor.
Kardeşim.
Ferdi bir aşağı insene ya.
Hayır.
Kanka
Lan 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 hayır ben düştüm.
<laughs> Hayır.
Oo, tank.
Kanka tekerim koptu. Tekerim koptu.
Nasıl?
Tekeri nasıl koptu oğlum?
Bildiğin tekerim koptu. Rampa arabası. Bak. Bak.
Berk oğlum.
Aa.
Biz bundan nasıl yapacağız?
Kardeşim
Yapamayacağız.
İbo bekle beni bekle İbo.
ne yapıyorsun?
İbo İbo <laughs> düşüyorum İbo.
Vallahi geçtim.
İbo bekle, ikimiz güçlüyüz.
Soldan soldan sol.
Bunun da geçtim ya.
Gerizekalı kendin düştün Selim.
Oğlum araba dönmüyor, dönmüyor. Gram dönmüyor.
Benimki de gitmiyor.
Berk bırakın şunu.
Alihan abi.
Gitmemesi dert, dönmemesi dert.
Sıktı.
Hepsi dert.
<laughs>
Tankçı abi kolay gelsin.
Lan git artık ya, git artık.
Hayır.
<laughs>
Vallahi geçtim.
Selim nasıl yanladım ama. Gördün mü?
İsa abine söyle kodu versin.
<laughs> Bu sefer yetişmedim.
<laughs> Ay ay.
Kanka patladım ama.
Son saniye başaramadık.
Patladım ama.
Ah.
Gel kardeşim gel.
Patladım oğlum. Oğlum
İbo dönmüyor araba, hazır ol.
Oğlum benim tank iz falan bırakıyor. Bir şey oldu benim tanka.
Tankçı abi ne yapıyorsun?
Ya yapma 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 işte onu yapma.
Uçuyor.
<laughs> Uçuyorum.
Uçuyor yıldızlara güzel hayat.
Dümdüz İbo, dümdüz İbo, dümdüz. Önüne kim gelirse ya geç.
Of Alihan abi.
Oğlum bu araba çok kötüymüş lan.
Vur geç.
Çok kötü, dönmüyor, dönmüyor.
Dönmüyor. Ay bir tarafa dönüyor. Sonra başka bir tarafa.
Aga dur. Ne oluyor oğlum?
Lan ne oluyor?
<laughs> Aman aman.
Bütün kerizler arkada ben geçerim.
Ya.
Ferdi düş aşağı.
Bütün kerizler arkada ben geçtim ki rahat rahat.
<laughs>
Oh mis gibi.
Hı.
Ya ben şu tankı değiştirmek istiyorum lütfen.
Oyun gelmedi şu an bende. Ha geldi.
Oyun öyle bir tık öyle.
Doğamadım bir an.
Oğlum bak ikinci tanka geçtim. Gene aynı tanka verdi.
Selim yaptığın işin neyse.
<laughs>
Aga başaracağız bu işi. Tankçı abi
Abi
Vermedi ya, bunlar
kolay gelsin. Sal beni.
sen yapacaktın değil mi?
vermedi mi? Ha.
Aklında o vardı yani.
Lan ben birinciydim, ne ara 5'e düştüm ya.
Ya. Az kaldıydı. Yeşil ataydım beni kurtaracaktık paçayı.
İbo, İbo, İbo. Aa düşmedim, düşmedim.
Geç, geç yanımdan geç geç.
Görmedin mi?
Geç geç.
Adam, adam. Bu iyiliğini unutmam.
Değil mi? Benim ben. Adam benim.
Git senin yüzünden düştüm.
Tankçı abi.
Lan kral.
Ya.
Alihan abi.
Abicim.
Ya lanet
Ya.
Gidiyor düşmüyor.
arabayı gene verdi ya.
Ferdi'nin suçu
Ben düşmedim ama sen düştün değil mi?
Ben değildim.
Eyvah bak o kadar
Ferdi.
Ferdi gitti, emekli oldu.
sayımız sakın yapma.
Hı.
Ya beyler bu S-400 dönmüyor.
Lan tankla
<laughs>
Kanka hiçbiri dönmüyor.
360 atıyordum. Alihan abim be. <laughs> Canım abi.
Bak geç yandan.
Hop
Tamam
Ben sana
kaçtım.
dokunma.
vurdum bak.
Ahmet dokunma.
Vallahi yırttım paçayı.
Ya bu S-400 dönmüyor, dönmüyor.
Hayır hayır hayır. <laughs>
Alihan abim canım abim.
Aga tank hiç gitmiyor, onu ne yapacağız?
Kanka benimki dönmüyor, dönmüyor.
Yapıştır.
Ya ortadan gideceğim ya yere düşeceğim.
Alihan abim canım abim.
Biri dönmüyor, biri başka bir şey. Ben anlamadım <laughs> arkadaş.
Hız alıyorum ya dönmüyor bir de.
Ahmet ben basmadım
Hayır hayır.
Eyvallah Alihan abim.
ileri. Hız alttaki hızlandırma bastı.
Ahmet, Ahmet git Ahmet, Ahmet git.
Ya ben
Kanka, kanka bilerek yapmadım.
Kanka
Kanka
çok iyiyim.
aşağı gittim.
bir şey değil mi? Berk harbi harbi kaçırıyor. Ben şimdi Berk'e birazcık ecel alayım.
Lan bilerek yapmadım.
Ya dur kanka.
Ahmet git arkamdan. Yetişemezsin ki. Lan lan lan.
Berk hukukunu buraya
Yetişemem.
Eyvallah
kadar şu an.
Ferdi, Ferdi kafa topuna mı çıkıyorsun Ferdi ne yapıyorsun?
eyvallah. <laughs>
Alihan abi
Tank bu kim ya?
Ay.
Ferdi vurdu ya.
Güzel kurtardım paçayı ama.
Bir dur da Berk'e işkence yapayım ya.
Kardeşim sen aşağı bir git. Aşağı.
Sen de şöyle.
Aşağı.
Selim geç.
<laughs> Abi bir saniye.
Geç geç.
Hayır. Ya düştüm gene.
Abi gittin aşağı vallahi Ferdi abi. <laughs>
Selim geç.
İyi abi
Kurtaramadık.
Selim sen geçeceksin diye ben düşüyorum.
ne güzel dodge'ladım.
Geç geç geç. Fasır bulaşma bana.
Tank geliyor, tank geliyor bak.
Fasır bulaşma geç.
Geç.
Ha siz
Gel kardeşim.
Selim.
Ne yapacaksın?
şimdi nane yemediniz mi?
Ha? Abi nasıl geçtin?
Oy! Oy!
Geçeceksin diye ben düşüyorum.
Helal lan sana.
Kaldım burada. <laughs> Sen nasıl geçtin ya?
Alihan abi bak yapma. Alihan abi var ya harbi kaçırıyorsunuz ya.
Bir şey değil mi? Gel gel. Sağ sen kapat, solu ben.
Ahmet kurtulamazsın Ahmet.
Sağ sen kapat.
Oy!
Ya da olmadı.
Hadi görüşürüz.
<laughs> Olmadı abi. <laughs> Başaramadık.
Selim gidelim hadi.
Hadi yetişirsem sana.
Tabi elbet bir gün.
Ben köşeden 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 köşeden.
Selim bu Berk'e vursana.
Sen geç, sen geç.
Ayıp ayıp
Adamsın.
Alihan abi düştün mü avcuma?
ya. Yaptı ayıp ya.
Gitmiyor, gitmiyor.
Alihan abi düştün mü avcuma?
Ben Selim'i ellemedim.
Beni bir sal da.
Gitmiyor mu Ferdi? Ferdi gitmiyor mu?
Yakıştıramadım. Ben sana yardım etmedim mi?
Hayır, hayır, hayır. Hayır.
Ben sana yardım etmedim mi?
Vallahi kurtardım.
Seni salmadım mı? Ha? Kaç kere saldım ben seni? İşte bak.
İyilik yap denize at birader.
Tam böyle geçiyordum.
Kanka bir şey söyleyeyim mi?
Bak altınızda denize atabilirsiniz.
Berk'i ben bir tur skiplettim ama hala daha çirkeflik yapıyor. Çingene Berk.
Ya Berk
Bak bak gidişe bak
Ya.
Allah.
gidişe.
İşte.
<laughs> Nereye gitti? Ay, ay.
Ne?
Ben önden yürü arkandayım.
Aga beni bir salın da geçeyim ya. Yeter yeter, dönmüyor.
Nereye geçiyorsun kanka? Nereye? Nereye?
İçimden çok şey geçiyor ama.
Hepsini düşürdüm.
<laughs> Zaten dönmüyor araba.
Berk sen var ya harbi diyorum kendini sevmiyorsun Berk.
<laughs>
Berk sen kendini sevmiyorsun.
<laughs> Bence de.
Ay.
Ya bu Fasır'mış. Fasır'a yapışıyorum.
Ya şu ortada bekleyen kim?
Yine aynısını yaptım bu arada.
Ya bir de beyazda bekliyor ya.
İbo geç.
Eyvallah.
Bak bak gene geliyor bak.
Bak İbo ile Selim'e bir şey yapmayacağım. Ben
Geçtim.
var ya.
Tankçı abicim hadi görüşürüz.
Lan dur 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 dur.
Lan seni diyor, turboya tükürüyor.
Oğlum bırakın.
Kim bu?
Araba gitmiyor. Araba gitmiyor.
Turbo beni aşağı itti ya.
Bırak. Selim. Şu an seninle aynı arabadayız. Kanka var ya işkence çekeceğiz.
Bak bak tankla nereye gidiyor ya.
Sen adamın dibisin, dibi dibi.
<laughs>
Ali Hanım sen nasıl kurtuldun oradan? <chuckles> Ya siz ne yapıyorsunuz
Seni ben
Ya.
orada
bir getirmiştim.
<laughs>
kapışıyorsunuz ya?
Kanka,
Yani var ya.
<laughs>
Ferdi.
Ya alt tarafı geçmek istemiştim.
Yani
<laughs>
adımı gördüğün anda yönünü bana çeviriyorsun.
Berk bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Zor bulma kanka ol.
<laughs>
Bak seni ben bir tur geçirdim. Bak beni bırak vallahi şu arabadan kurtulayım. Ondan sonra ne yapıyorsan yap ya.
Ya ben de şundan kurtulmak istiyorum ama olmuyor.
Berk sana o kadar yardım ettim lan.
Aşağı.
Selim sen miydin o?
<laughs>
Yok Ali abi de arkasındaydım ben.
Berk Berk bak bak bak. Seni o kadar geçirdim bak bir tur.
Kanka geç geç. <chuckles> Geç Ferdi sen de geç.
Ya. <laughs> Hayır ya.
<chuckles>
Ya ben ayıp
<laughs>
O havada ekstra ilerledi yani.
ayıp ayıp.
Abi geçemedim, bir kanser oldum.
İbo geçti. İbo geçti.
Tankçı abi ne yapıyorsun?
<unintelligible>
<laughs> Hadi.
Ahmet ya.
Sal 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 sal.
Ahmet'i düşür, Ahmet'i düşür, Ahmet.
Hadi hadi hadi.
Ya.
<laughs> Hadi hadi git. Utanma.
Ayıp lan ayıp.
<laughs>
Ayıp ayıp
Bak Berk
Selim rengin ne?
ayıp.
hastaya gidiyorum.
Tam mı?
Berk Berk bak hastaya.
Ahmet özür dile.
Kanka niye özür diliyorum kanka ben seni
Ahmet özür dile.
Ferdi, Ferdi.
geçirmiştim bir tur.
Ya ya.
Yallah Ferdi,
Ben seni 5 kere
Hayır hayır.
yallah.
geçirdim.
Sen de yat aşağı.
5 kere geçirdim. Bu ihanetini unutmayacağım kardeşim.
Ay, arkadaşlar siz beni geçirmediniz. Ben kendim geçtim.
<laughs>
Ben geçirdim şahsen ama
Lan sana çarpmak istesem
Saniye.
neyse.
Hayır.
çarpamaz mıyım?
Beni bir Selim geçirdi.
Bir saniye.
Ya şu ortada ne yapıyor?
Berk bak bak Berk küçük arabayken önünden gidiyordum. Tam genç olarak.
Berk'cim git arabanı bir değiştir, sal.
Tamam geç hadi bir tur.
Başka arabaya geç.
<chuckles> Salayım mı?
Sal.
<laughs>
Ya.
Bugün bana çarptılar gene.
Hayır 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 hayır. Vallahi kurtardım. Yok böyle bir kurtarış. Ya gelme.
<laughs>
Berk. Vallahi git şu arabayı değiştir ya.
Tamam tamam değiştiriyorum.
Gelmem ki. Gelmem ki.
Değiştiriyorum değiştiriyorum.
Gelmem ki. Ya git.
Gelmez misin?
<laughs> Hayır git. <laughs> Hayır git.
<chuckles> Tamam hadi geç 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 tamam.
<laughs> Hayır git. Hayır git.
Arabayı değiştireyim.
Sana güzel ya.
Alihan abi ne yapıyorsun?
Dur Berk ama dur.
<laughs>
Ay Berk 360 attım geri oturdum.
Helal lan.
Eski yüzüm İbo yapma
Be
Sesini kıs.
İbo.
Kıs lan onu.
Ahmet ya.
İbo yapma İbo İbo yapma İbo.
Kapıyı da kapat.
Tamam geç geç.
Baktım araba düz gitmiyor abi, geri geri gidiyorum artık ya.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Arabayı
Heh.
İbo Berk bana rampa arabasıyla vurdu.
Heh.
Kapıyı kapatsana.
360 attım ters düştüm 360 attım tekrardan düzeldim.
Bir şey diyeceğim, ben arabayı değiştirdim.
5 saniye kapıyı kapat hele.
Vallahi ben de geri geri gidiyorum hala.
<chuckles> Acı çektirmezsiniz inşallah.
<laughs> Ben ha değiştim.
Kim bu? İbo görüşürüz. <chuckles> Salak İbo kendisi düştü.
Attırıcı da
Ahmet
<laughs> Sana çarpacak.
düştü.
abi beni falan düşürmeye çalışıyor.
Berk'cim bir sal.
Onu Berk sandım.
Saldım. Rampa değil mi?
Berk sana benziyor ya.
Şu rampa arabası bana bir daha bir gelse.
Tamam birincilik için kavga ediyoruz ama
Ne yapıyorsun ha?
Beşinciyim beşinci.
geçemeyeceksin beni.
Ne birinciliği be.
Ben birinciyim valla.
Ben Selim'le yapıyorum.
Ya tank arabasıydı ya.
Bir şey diyeceğim, bu tırın önünde şey vardı, o nerede? Güzel vuruyordum onunla.
Bak bak gelişine bak.
Seni.
Hadi bakayım yürü lan önden. Sen hayırdır Ahmet ya abi?
Gel gel. Gel gel gel, utanma gel. Utanma. <laughs> Ne oldu? <laughs> Bir şey olmadı. Tankçı abi biz birbirimize vurmayalım, bir şey olmuyor.
Oh.
Nasıl bir şey olmuyor?
Vallahi <laughs>
Sen
Vuralım vuralım, ben seni iteyim iteyim.
olmuyor olmuyor.
Ben vurayım seni iteyim böyle
Olmuyor olmuyor.
Olur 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 olur.
<laughs> Olmuyor olmuyor.
aşağı doğru aşağı doğru.
<laughs>
Yol ver, yol ver, yol ver İbo.
Ben Ahmet'e geçirme. Ahmet'e geçirme.
İbo yol ver İbo.
Hiçbir şey olmuyor.
Ben değilim oğlum o.
Benim ben.
Lan Alihan abi kaçtı ya.
<laughs> Önden yakalarlar, merak etme amına koyayım.
Ahmet. Ahmet.
Bak bak nereye kaçmış bak. Yeşil yeri kullanıyor bir de.
Kim bu? Benim sal.
Haydi.
İyi.
Aa seni.
Değmedim lan.
Vallahi yeşil. Haydi. Az kaldı.
Ali abi sen bana işkence yapıyordun değil mi? Gel.
Vallahi geçiyorum. Ya.
Sen de bana bir ara yapıyordun abi. Sen de zorbalık yapıyordun.
Ben hiçbir şey yapmadım.
Ferdi git aşağı Ferdi.
Ben hiçbir şey yapmadım, hayır. <laughs> Ben hiçbir şey yapmadım.
Ferdi yat aşağı.
Benim suçum yok. <laughs> Sal beni sal.
Sana bak ben geçeyim.
Selim yardım Selim.
Gel.
Ha ben
Şerif.
Amına.
birinciliği oynuyorum ya şu an.
Bu arkadan gelen Ahmet'ti değil mi?
Ulan Ferdi.
Ahmet ayıp.
Geçtim vallahi geçtim.
Ahmet ayıp. Ahmet.
Ne ayıp.
Yakıştıramadım senin gibi bir insana.
Ayıp yatakta olur, yorgan çekersin kaybolur.
Ambulans geliyor abi gene.
Kardeş ben sana bir şey yaptım mı?
20 dakika olmuş ulan.
Ben seni yani böyle iç yere attım mı? Atmadım.
Her zaman.
Hiç hiç yapmadım hiç.
Ferdi uçtun o.
Yapmadım oğlum. Atma lan atma lan atma lan atma lan.
Hayır. Sonuna kadar gelip var ya düşmek çok koyuyor adama, biliyor musun sen?
Ya bu kim ya?
Güzel. Ben Fasır'la kapışıyorum şu anda.
Berk'cim ne yapıyorsun?
İyiyim kanka, sen ne yapıyorsun?
Ya Berk. <laughs>
<laughs>
Lan oğlum oyundan attı beni, birinciydim ya.
Hayır.
İbo Selim'i düşünsene İbo. Selim'i düşünsene Fasır'ı.
Nasıl oyundan attı?
Tamam görürsem.
Oyundan attı oğlum beni de.
Ah be.
Abi Aylan abi zorba olma bak. Hala zorbalık yapıyorsun.
Ne yapayım oğlum, hala geçemedim. Baksana adam beni bir turda iki kere geldi attı ya.
Abi oğlum Fasır'ın ne oldu lan? Düşmüş mü?
Düştü.
Oyundan attı ya.
Abi adam o kadar kapıştık bir de seninle. <laughs>
Harbiden.
Birinciydim ya. Abi birinciydim ya.
Benim birincilik rahmetli oldu.
Hop.
Abicim ne döndürüyorsun öyle?
Pazar oldu. Belki pazar oldu.
Abicim bir
Kardeşim 10 dakika sonra bitecek zaten.
Soktuklarım boğa gibi. Kırmızıyı görünce direkt odaklanıyorlar.
yarım saat mi sürüyor bu?
Ya bilmiyorum ne kadar sürüyor. Herkes şey olması lazım.
<laughs>
Bunda bir araba finali yok ama sanırım kanka.
100 kişinin bitirmesi lazım.
Normalde uçağa geçiyorsun, uçakta bitiyor diye biliyorum.
Var var. Kanka bak 27 tane checkpoint varmış. 27 araba geçmemiz lazımmış. Bak şu an ben 24 tanesini yapmışım.
Oha o kadar araba yok ki.
4 tane de işte kaldı.
3 tane mi kaldı o zaman?
Aynen.
Okey.
Ya benim 3 tane kaldı. Z'ye basın bak sağ altta.
Diğerleri?
Bak Z'ye basın sağ altta checkpoint yazıyor.
Ha, evet. Checkpoint. Evet tamam.
Kaç yazıyor sizde?
20 oldu şu an benimki.
14.
Ben de 25'te 10'a girdi bu.
Şey ama 2 veya 3 kişi bitirince diğerlerini DNF sayıyor. Süre sayıyor.
Aynen Race başlıyor.
O zaman öndekileri bitirecek de ben ikinci sıradaysam o zaman daha var.
Race Excuse me, vallahi özür dilerim kanka. Z'ye bakıyordum. İbo.
Şems sen var mısın?
Tamam tamam.
İbo.
İzliyorum şu an ben.
Tamam tamam.
Ha tamam.
Ben bunları
İzlemeye girmiş o.
Ay
Vallahi bak bırakmıyor bak.
Bak bak tanklara bak. Kardeşim haydi haydi haydi.
Ya bu tanklar var ya.
Haydi Ahmetciğim aşağı.
Amına.
Ananı s**eyim ya.
Arkadaşlar şu tanktan <unintelligible>
Kendi kendim Ahmet ben seni aşağı yanlışlıkla attım biliyor musun?
abi.
<laughs>
Canım abi. Canım abi.
Ben seni yanlışlıkla atmıştım ya. <laughs>
<laughs>
Ya bu tank ne kadar lanet. Ahmet geç, ellemiyorum.
O tank abi çok zor. Bir de sona gelince düşürüyorlar ya.
Ahmet bak bir şey yapma, ellemiyorum. Ahmet, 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 Ahmet.
<laughs>
Ben geliyorum birazdan. Bir Discord'da film açacağım.
Görmüştün bizi.
Ahmet bak ben seni yanlışlıkla attım. Bu konuyu kapatmamız lazım bizim artık.
<chuckles>
Excuse me'yi söylemiyorum. O kendisi korkup düşüyor.
<laughs>
Ahmet illa ben de sana mı saldırayım he?
Yok. Bununla da geçilmiyor.
Tank.
Bak rampa arabası olacağım birazdan Ahmet, ölürsün.
Tank vs tank. Kardeşim hanginiz hayatta?
Gece de gece de uğraşmıyor.
Vallahi geçtim.
Ne daha uğraşmıyor.
<laughs> O rampa arabası değil değil mi? Yok, polismiş.
Hani Berk.
Aynen.
Benim bundan sonra son arabam kalıyor. Ben sonra etrafta sil sil takılacağım.
Gel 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 gel. Gel bakayım haydi gel.
Ferdi, Ferdi yapma Ferdi, Ferdi, Ferdi geçeyim Ferdi.
Gel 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 gel. Gel haydi hadi.
Geçtim.
<laughs>
<chuckles>
Bu arada çarpacaktım, son saniye kaçtım.
Berk gücü ne yapıyorsun?
Bunlar ne yapıyor orada?
Aha! Son arabalara rampa arabası.
Gel kardeşim. Haydi bakayım. Olmadı. Bu arada şu an ben 22'deyim. Son 5 araba var diyor. Abi daha çok araba var ya.
Son turum.
Nereden görünüyor?
Herkesin bitirmesine gerek yok ya. 2 kişi bitirse yeter.
Şu anda benim son arabam ve ben bunu bitirmeyeceğim. Aa! İbo! Umarım geçtin İbo.
Geçtim geçtim.
<laughs>
Geçtim.
Vallahi direkt geçtim.
Dodge Charger.
Siz kavga edin, ben geçerim.
Amına koyayım.
Bas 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 bas.
Oğlum bitirin de lobiyi baştan kuralım. 2 kişi gelecek.
Bitirebilirsek inşallah.
Bak bak Ahmet'e bak bekliyor.
Ya bak.
Berk kerizsin oğlum.
<laughs> Ya Ahmet.
Kerizsin, harbi kerizsin. Bu kim? Aha Alihan abi. Yap.
Ya oğlum sanki ben sana çarpmasam sen geri dönüp bana çarpmayacaksın ha.
Şu uçan kim?
Alihan abi. Uçan Alihan abi.
Bir de uçan.
Ne haber lan Hasan? Hayır, araba oynamayacaksın.
Ferdi ben seni korurum gel.
Ahmet seni teke tekte düşürürüm Ahmet.
<laughs> Hadi hadi hadi.
Ya düştüm ya.
<laughs> Korudun haydi.
Araba dönmüyor.
Önden tırla gelen dayı kim? Abi bir şey yok ama biliyor musun?
Ahmet. Ahmet.
Hayır hayır hayır. Ya düştüm.
Bak yoksa Mervan'ı çağıracağım.
Başaramadık abi. Yine alttan araba geliyor. Ya Ahmet. Beni bir sal da.
Ben oyunu bitirdim ki ben şu anda o zaman sol yapıyorum.
Oyunu bitirdiysen bırak da ben de bitireyim, oyun bitsin.
Yok sizi bırakmayacağım. İbo sal önüne.
Ya.
Bak bak.
<laughs>
<laughs>
İbo.
Çifte combo kardeş.
İbo kanka
Bütün hepsini indirdi.
He.
göz vardı, özür dilerim.
Yo, çifte combo oğlum, daha ne?
Geçtim ki. Hayır. Vallahi geçtim. Hayır düşme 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 düşme.
Ayıp değil mi? Küçüklere çarpıyorsun.
Önümdeki kim?
Vallahi.
Benim.
Ben
Gel gel.
Kardeşim ön tampon gitti.
Uçur beni, uçur beni. Teşekkürler.
Ha, ters takla kaldı bu arada.
Gel gel. Arkama gel.
Geç geç geç.
Arkama gel. Tamam ondan bir...
Fırsat çevir geç.
Neyse bir şey demek istemiyorum. <laughs> Döndü geri çünkü.
Geç geç. <laughs> Ya hayır.
Lan!
<laughs>
<laughs> Yerler mi lan?
Aga ne güzel geçiyorduk be.
Hadi
İşte bu.
Son 3 tur benim.
Benim kaç bilmiyorum.
Z'ye bas yazıyor.
Z'ye bas.
Checkpoint'te yazıyor.
22. 23. checkpoint'teyim.
De.
Ben sonuncuyum ya.
Hop. Hadi bakayım.
Nerede bakayım?
23.
Teşekkür ederim, eyvallah, sağ olasın, sen adamın dibisin.
Gel.
Direkt geçtim sayende.
Gel. Direkt Ahmet Hava Yolları.
Sen nereye gitti bunu bilmiyorum.
Suyun altına düştüm.
<laughs>
Takla.
İbo bu sen misin? İbo bu sen misin? Geç.
Benim.
Benim canım bana vuruyor.
Daha iyi, daha iyi oldu. Daha iyi oldu oğlum. Direkt geçtim.
Ahmet Pazar, Ahmet. Ahmet Pazar.
Dümdüz durunca arkaya doğru git.
Abi bu tank geçmez ya. Ahmetciğim canım benim. Ne yapıyorsun?
Oh.
<laughs> Dur düşme.
Kim bu önümdeki benim?
Düşme düşme düşme. <laughs> Hayır.
Ambulans kim?
Yine gitti aşağı.
Evet, dışarıya alalım mı seni birazdan?
Ambulans kim?
Ne yapacaksın?
Kardeşi olalım.
Telefonunla oyna, telefonunla.
Ahmet.
Olmayalım, almayayım.
Ya Ahmet bir sal artık, sal.
Ahmet sen boğa değilsin Ahmet. Kırmızıyı görünce saldırmayacaksın Ahmet.
Ya.
Ya bu ne yapıyor bu ya? <laughs> Ferdi ne yapıyor Ferdi?
Ahmet Pazar, Ahmet. Ahmet Pazar.
Ya Raban da geldi.
Ahmet sal artık beni, bir sal da gideyim daha yoluma.
Görkem dur Görkem.
Neyse. Abi
Zaten gitmiyor bu.
Görkem.
hadi geç,
Gitmiyor.
Aşağı çeksene Görkem'i.
hadi geç.
Söyle.
Bak, bu iyiliğimi unutma abi.
Tamam kesinlikle unutma, merak etme. Birazdan <laughs> geleceğim. Hatırlatırım iyiliğini. Gelebilirsem.
Ahmet bitir şu oyunu Ahmet.
<laughs>
<laughs>
Hayır. Aga daha 26'dayım ben, bitmiyor.
Abi şimdi puanı geldi.
Allah var ya. Yeter lan.
Geç şimdi uğraşmıyorum seninle, aşağı düşüp basarım.
Kardeşim ben de geçtim. Hadi bakayım. Abicim ne haber? Ahmetciğim. Hop tamam, final arabaya ben de geldim. Hadi bakayım. Yarışı bitiriyorum.
Bak gene arkamda bak. Gene arkamda geliyor bak.
Ben
Şöyle bir...
Yarışı bitiriyorum abiler ben.
Abi boğa geliyor abi. Abi boğa geliyor, açıl.
Uçuyorum, uçuyorum.
Salak. Nasıl fake attım, nasıl fake attım.
Haydi bakayım.
Oy.
Aa! Aldım
Ahmet.
Aliyen abi bunun çıkışı olur ama abi.
oğlum. Engel olamazsın.
Abi bunun çıkışı olur.
Ahmet düşmedim lan yere. Ahmet düşmedim lan.
Ve yarış finito.
Ağla lan.
Bitti.
Bitirdim.